Dejemos todo eso atrás. Vámonos, vayamos a otro mundo. El tiempo no va a regresar. Vámonos, vayamos a otro mundo. Para estar mejor, no regresar. Más allá, nadie más puede llegar y nunca volver. Vámonos es hora. El mundo no se puede igual. Dejemos todo eso atrás. Estamos mejor en otro mundo.
Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor.
Turkey against Barcelona.
Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Türkiye Barcelona'ya karşı. Bellingham kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İşini güvenceye almak istiyor. Bellingham üstten yolluyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Costacurta ve ileri oynadı. Rodri. Bellingham İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Nakata. Önü açık. Enfes oynadı. Güzel vurdu.
Belli ki risk alacak havada değil.
İlerlemenin yolunu buldu. Vinicius Junior nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Çok önemli bir müdahale. Pedri. Rashford. Bu sefer pas yerini bulamadı. Ve top uzaklarda. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Şahane bir müdahale. Ve pasa müdahale geldi.
Büyük şans.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şansını deneyecek. Rodri uzaklaştırıyor. Hradecki. Oyunu iyi açtı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Büyük fırsat. Nakata. Can sıkıcı bir durum. Güzel okudu. Sağ oynuyor. Etrafında kimse yok. İleriyi gördü. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Türkiye ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunda istediklerini elde etmeleri an meselesi. Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı geride bıraktığımızı düşünüyorum.
Bu maçta gol dışında her şey var. Ve şut! Çabasının karşılığını aldı.
Vinicius Junior kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bastoni güzel uzaklaştırdı.
Rashford. Rashford. Gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi.
Büyük şans. Ve gol geliyor. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Pas çok iyiydi.
The goal scorer for Turkey after 55 minutes is number 10,
Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Vinicius Junior.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Vinicius Junior.
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Vinicius Junior.
Nuno Mendes. Owen. Mükemmel oynadı. Bellingham. Barcelona tekrar deneyebilir.
The attendance for this match was 71,649.
İyi yolladı. Ve top ortada. Ve müdahale geliyor. Ve top dışarıda. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Bellingham. Vinicius Junior. Costa Curta. Pas yerini bulamadı. Şut çekiyor. Gol! Barcelona golü buldu. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Barcelona artık önde.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Pedri mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Rashford! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kayarak taç çizgisinde işleri kızıştırdı.
Barcelona belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Barcelona isabetli paslar yapmayı başardı. Nakata. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Çok güzel gördü.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
4 added minutes has been indicated.
Lamine Yamal. Vinicius Junior. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Bellingham. Müdahale hiç gecikmedi. Buraya kadar maç bitti. Zor bir maç oldu. İki tarafın da kazanma ihtimalinin olduğu eğlenceli bir müsabakaydı. Kazananı belirleyen yalnızca bir gol farkı oldu.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Beni şaşırtan şey sağ.
With the father
Giddy up, time to go, I'm an animal. If you're up, time to roll, it's a cattle call. A